Arabeskin devi, arabeskin babası sevgili Hakkı Bulut var. Hakkı Baba. Hakkı Baba merhabalar.
Merhaba Cengiz kardeşim, merhabalar.
Nasılsınız Hakkı Baba?
Teşekkür edeyim, sağ olasın. Aynı işlerle uğraşıp duruyoruz işte. Albüm yeni çıktı.
Evet Hakkı Baba.
On televizyonlarda tanıtımını yapıyoruz, çıkıyoruz, okuyoruz. Sonra şu anda da İzmir'deyim. İzmir'de yedi gün program yapıp İstanbul'a döneceğim yedi gün sonra inşallah.
Sürekli bir koşturmaca değil mi Hakkı Baba?
Bu benim işim, bu benim yaşantı şeklim.
Ne güzel, seviyorsunuz.
Böyle olmadan tabii ben sanatıma aşığım. Devamlı dikkat ediyorsan beste yapıyorum, güfte yapıyorum, albüm yapıyorum. Yani hiçbir şeyi mazide bırakmıyorum. Devamlı yeniliyorum kendime.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Hakkı Baba, Radyo Zonguldak dinleyicileri sizi çok seviyorlar. Ee, onlar için canlı şöyle güzel bir şarkı alabilir miyiz efendim?
Tabii canlı şarkı şimdi o zaman son albüm, yani elli dokuzuncu albüm çıktı şu anda piyasaya. Bilmiyorum sizin oralara geldi mi gelmedi mi? Çünkü on dört Şubat Sevgililer Günü dolayısıyla çıktı.
Ne güzel.
Televizyonun birine canlı yayında akşamleyin okudum. Evet akşam. O albümden bir parça, birinci parçayı okuyayım mesela. Senden Vazgeçmem ismiyle.
Tamam baba.
Sen benim canımda can, rüyalarım ve düşümsün. Beni hayata bağlayan, sen yaşama gücümsün. Sen varsan ben de varım, sen yoksan ölümümsün. Canımdan vazgeçerim, senden vazgeçmem. Bastığın toprakları kutsalım der sayarım. Dokunduğun her goncadan güzelliğini ararım. Yaradandan sonra inan, inan ben sana taparım. Varlığımdan vazgeçerim, senden vazgeçmem. İşte bu.
Hakkı Baba ne kadar güzel. Ee, kendiniz böyle e, şarkı yazarken böyle ilham mı geliyor? Ne hissediyorsunuz baba?
Yazdığım herhangi bir şarkının konusu neyse o anda o konuyu yaşarım.
Yaşıyorsunuz.
Karşımda birini görürüm.
Hı hı. Hı hı.
O gördüğüm insanın karşısında gördüğüm neyse onu, derdimi, sevgimi, duygularımı ona anlatırım. Bunlar hepsi böyle ortaya çıkar.
Ne kadar güzel.
Ee, dediğim gibi bu şarkıda da öyle. Şu anda bir sevgili var yahut da sevdiğim biri var yahut o beni seviyor. Ona hislerimi anlatıyorum.
Ne kadar güzel.
Dolayısıyla yapılan sözlere hiç yapmacıklık yok. Hissettiğim şekilde anlatıyorum. Ama tabii bu sözleri anlatırken çok anlamlı sözler ortaya çıkıyor. Bu da benim müzik hayatımdaki e, yahut da yaşantımdaki bir olaydı. Yahut da okuduğum okulların, yaptığım öğretmenliğin de etkisi vardır. Edebiyat olarak iyi bir edebiyatçıydım.
Ne güzel.
Bunları edebiyat olarak sözlere döküyorum. Hiçbir zaman anlamsız, Ben seni sevdim, sen beni sevdin, geldim gittim gibi sözlerle kullanmam. Dikkat, az önce okuduğum sözlerin ağırlığını öyle zannediyorum ki seven anlar, sevenler hissederler. Sonra iyi söze değer veren insanlar hisseder, anlar. İşte benim müzik hayatım bu. Ben de buyum işte.
Ne güzel. Aha, peki Hakkı Baba şey merak ettim bu. Kul hatasız olmaz böyle damgasını vurmuş. Her şarkının ayrı bir güzelliği var. Hepsi sizin sevgiliniz gerçi de. Bu şarkıyı yaparken e, hatırlıyor musunuz? Yani ne hissetmiştiniz o an? Neden dolayı kul hatasız bir şey mi, bir hatalı bir şey mi oldu ya da bir şey mi sizi kızdırdı Hakkı Baba?
Hayır şimdi elbette oldu da şimdi o şarkı yaparken zaten insanların hata yapabileceğini ve insanların suçlu olabileceğini ama bir başkasını suçlarken acaba hata bende yok mu? Ben hiç mi suçlu değilim? Ben hep mi masumum?
Ne güzel.
Der soru sorarım kendime. Bir bakarım ki bu olayların içerisinde en büyük suç bende. En büyük hata bende. Hatamı itiraf ediyorum. Bir başkasını suçlarken biraz da acaba ya bu ben de suçlu muyum der ve o konu üzerinde o şarkıyı yapmıştım. Nitekim belki de suç bende, hata bendedir dedim. Kul hatası olmaz. Demek ki ben de hatası olmam dedim. Bu eseri ortaya çıkarmıştım yıllar öncesinden.
Ne güzel. Ne güzel. Yüreğinizin güzelliğini yansıtıyorsunuz. Hakkı Babam, e, işleriniz yoğun. Fazla vaktinizi almayacağız da son olarak bir şey sormak istiyorum. Yine şarkıdan e, soracağım. Ah ah şarkınız var ya sizin Hakkı Baba böyle yürekten.
Tabii tabii taptım sana.
Şiiriniz. Evet, taptım sana. İnanmadın mı be diyor, bağırıyorsunuz ya Hakkı Baba. Onu canlı olarak bizim Radyo Zonguldak dinleyicileri çok sever o şey, şiiri. Bir canlı olarak alabilir miyiz Hakkı Babam ya?
Abi şimdi Cengiz kardeş seni kırmam, okurum da yani mesela ben olsam şey yaparım. Mesela son albümde Oğul diye bir şarkı vardır.
Evet.
Yani hani bu ülkede nice aileler evlatlarını kaybetti. Nice ailelerin ocaklarına ateşler düştü. Cenab-ı Allah o acıları yaşattı insanlara. Allah sabır versin.
Amin.
Ama bundan sonra da inşallah aileler, inşallah anneler, babalar, yakınlar çocuklarını kaybetmez. Hani bir dert vardı, bu dert televizyonda söyledim. Bu dert Diyarbakır'da oldu, Şırnak'ta oldu, Antalya'da oldu, Zonguldak'ta oldu, Adana'da oldu, Konya'da oldu, Türkiye'nin her yerinde oldu. Nice şehitlerimizi verdik. O şehitlere ilgili bir şarkı yapmıştım oğul. İsterseniz onu okuyayım, isterseniz senin isteğini yerine getireyim.
Hakkı Baba sizin söylediğiniz onu okuyun. Hakkı Baba bir de e, Radyo Zonguldak der misiniz Hakkı Baba?
O zaman bu son albümdeki Oğul şarkısını Radyo Zonguldak'ta ve Radyo Zonguldak'ta dinleyen insanlara sesimi duyurmak istiyorum. Armağan ediyorum demiyorum. Çünkü çok hüzünlü bir durum. Armağan değil, onlara duyuruyorum. Hiç olmazsa onların hislerine tercüman olsun. Oğul diye bir şarkımdan bir bölüm okuyorum.
Dinliyoruz Hakkı Babam.
Kabrindeyim, ses ver oğul sesime, oğul oğul. Kurban olam hele bir kalk görün gözüme, oğul oğul. Bu yaşta mu mezar sana uymuyor oğul oğul. Sensiz dünya durdu dönmez dönmüyor oğul oğul. Ocağımız yanmaz tütmez yanmıyor ah oğul oğul. Evet, daha fazla okumak istemiyorum bu şarkıyı. Yeni albümde böyle bir şarkı vardı. O gün televizyonda okudum. Bütün Türkiye'de yasa büründü. Ben de büründüm. Her okuşumda yasa bürünüyorum. Dedim ya, Cenab-ı Allah eğer dualarımız kabul ediyorsa bir de bu acıları bu halka yaşatmasın diyor.
Amin efendim, amin. Hakkı Baba, tüm Radyo Zonguldak dinleyicilerine ve tüm insanlığa bir mesaj verir misiniz? Barışla ilgili bir mesaj alalım sizden efendim.
Barış her zaman ortada vardır ama barışı sabote edenler vardır. Maalesef bu ülkede, dünyanın her yerinde böyle be. Dikkat edin, ne kadar barış insanları varsa hayatlarına kastediliyor.
Evet.
Ve maalesef barışı istemeyenler bu ülkede başta insanlar, yani söylemek istemiyorum. İnşallah ülkemize barış gelir. İnşallah dünyaya barış gelir. İnşallah ins- insanlığa barış gelir. İnsanlar üzülmez diyoruz. Maalesef üzülüyorlar. Bizimki hep duada kalıyor, dilekte kalıyor.
Anladım. Amin, dileklerimizi iletiyoruz.
Ve şarkılarda kalıyoruz.
Efendim son olarak söyleyeceğiniz bir şey var mıdır?
Son olarak dediğim gibi ben müzik dünyasında kırk üç yıldır varım. Hep yeni besteler, yeni güfteler yapmaya devam ediyorum. Keşke yeni albüm şu anda sizin orada olmuş olsaydı da orada bir şarkı isteseydim. Bir gün diye bir şarkı vardı, o şarkıyı çalsaydınız. Ya az önce okudum, Senden Vazgeçmem şarkısını çalsaydınız.
Hı hı. Dinleteceğiz inşallah.
Ya da eğer tam da neşelenmek istiyorsanız Yar Olmaz diye bir şarkı vardır, bir de halay havası.
Hı hı.
Onu çalsanız. Ne bileyim ya, bütün şarkı, hele bu son albümdeki şarkılar çok güzel. Şu anda büyük bir ilgi görüyor Türkiye'de ve satılıyor. Fabrikaya durmadan baskı gidiyor, durmadan ikişer bin, ikişer bin, üçer bin, üçer bin basılıyor. Ama tabii bunların satışlarının çok olmasından sevinç duyuyorum, elbet duyuyorum. O derdim o değildir. Şarkıların ilgi görmesi beni mutlu ediyor.
Ne güzel.
Ben bundan mutluluk duyuyorum. Eğer sizde albüm yoksa ben arayınız Unkapanı'nda Özdemir Kasetçilik, size göndersinler albümü. Eğer varsa da çalın, dinleyicilerimiz yeni albümü dinlesinler. elli dokuzuncu albüm oldu çünkü bu.
İnşallah bu elli dokuz albüm Cenab-ı Allah ömür verirse yüz dokuz albüme tamamlamayı düşünüyorum.
Ne kadar güzel. Allah uzun ömürler versin, sağlıklı ömürler versin Hakkı Baba.
Hepimize, herkese, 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 herkese.
Bizi kırmayıp canlı yayınımıza katıldığınız için sizlere sevgilerimizi gönderiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasınız. Çok sağ olun. Eksik olmayınız.
Allah razı olsun. Sağ olun Hakkı Babacığım.
İyi yayınlar.
Sağ olun efendim.